Adım Berkant, İsviçre'den geliyorum. Bakın İsviçre kimliğim. Buraya kimlikle giriyorum. Benim buraya herhangi bir pasaport ihtiyacım yok. Oradan çıkıp uçağa binip geliyorum. Hadi siz gidin İsviçre'ye. Neler neler istiyor oraya gitmeniz için. Ben kimlikle giriyorum. Şimdi bu hesapları yaparken insanlarda şu hata var. Benim maaşım 5500 frank. Sizinki 8000 TL. Yani benimkinden %50 daha fazla bir rakam. Şimdi ben bunu burası için getirdim. Bakın tavuk 7 rakam. Sizin maaşınız da %50 benden daha fazla olduğu için sizde 10 lira olması lazım. Tavuk 10 liraysa burası uygun bir ülke. Size yemin ediyorum mahvediliyorsunuz burada. Mahvoluyorsunuz. Ben İsviçre'nin önünde diz çöküp eğiliyorum. Bu kadar sosyal hayat olamaz. Bu kadar rahatlık olamaz. Yani telefon fiyatına bakıyorum. 4 gün çalışarak en son model telefonu alabiliyorsun. Ya şuraya bakıyorum 40.000 TL telefon. Aynı telefon Türk parasına bizde 20.000 TL. Aynı telefon. Çok pardon, içtiğimiz alkollü içecek bize ait olan, söyleyebiliyor muyum isimle? Yeni rakı burada ne kadar? Aynısı bizde de var. Yani Türkiye diyor ki, hey diyor Türkiye'deki insanlar, size bu rakıyı daha pahalıya veriyorum ama ben İsviçre'ye daha ucuza veriyorum. 130 bin TL'ye geliyor maaşlar arkadaşlar. Heh, Almanya çok farklı. Bizim için Almanya gelişmemiş, geri kalmış, maaşı düşük bir ülke. Amerika bunlar geri kalmış ülkeler ama İsviçre'ye göre. Bunu hiçbir zaman şey yapmayalım, ayırmayalım. Almanya geri kalmış bize göre. Yani nasıl, nereden bahsediyor bilmiyorum. Başın ağrıyor, işe gitmiyorsun 3 gün ya. 8 saatten fazla çalışmak yasak. Bir insan işten çıktıktan sonra 12 saat boyunca onu işe çağıramazsın. Haftada 2 gün izin kullanacaksın. Yılda 6 hafta yıllık izin var. Nerede var? Mahvoluyorsunuz. Allah'ıma dua ediyorum düşmanım dahi gitsin. Kurtulsun buradan. Yok, bitmiş. 3 gün önce bir hediye gördüm. Ben fiyatları anlamıyorum artık. Çözemiyorum burayı. Ben 35 TL zannettim. Hayatım 20 liraya versene. 20 derken ne demek istiyorsun dedi. İşte 20. Dedi ki burada 355 yazıyor. Ben şok oldum ya. Fiyatları çözemiyorum. Böyle bir pahalılık yok. Böyle bir pahalılık yok.
Bir tas hoşa unan, yarım ekmeğiyle bu vatanı sana kazananların zamanında yaşasaydın sen satardın zaten buranı.
Vallahi benden söylemesi zaman o zaman değil.
Burayı satardın.
Dinle ya ben şu dini anlamıyorum. Yani din, dil, ırkın ne önemi var ya? Ya iyi yöneten birine ihtiyaç var değil mi? Bu anlamda şu an Sol Parti en iyisi bu anlamda.
Ben yapılanlara oy veriyorum. Ben gece 12 saat çalışıp sabah çıkan adamım. Benim devletten bir kuruş menfaatim yok. AK Parti'den de bana maaş bağlanmamış. Ben yapılanları görüyorum. Her şeye karşı çıkan insanların senin ekonomine ne gibi faydası olacak? Bana onu söyle.
Sen savaş gemisini git gördün mü?
Hayır, CHP, HDP ülkeyi uçuracak da biz mi engel oluyoruz?
Yani savaş şimdi Rusya da savaş konusunda dünyanın ikinci ülkesi ama insanlar açlıktan ölmek üzere. Doğru mu? Doğru.
Nasıl açlıktan ölmek üzere?
Parası değil. Ben dünyanın her yerinde kaldım abi.
Peki şu pahalılıkta esnafın hiç mi suçu yok? Aynı menüyü ben bir yerde yiyorum 130 lira, bir yerde yiyorum 80 lira.
Esnafın hiç mi suçu yok? Buna da cevap vereyim.
Aynı malzeme.
Buna da cevap vereyim güzel. İsviçre'de şöyle bir kanun var.
He.
Burası İsviçre değil mi? Bakırköy ilçesi İsviçre'nin. İsviçre diyor ki Bakın diyor bu bölgede işte bir yiyecek ekmeği şu fiyata satacaksınız, daha fazla satamazsınız. Burada ne diyorsun ona, serbest bir satış hakkı var. Olmaz ki serbest satış hakkı. Herkes istediği gibi satmaması lazım, denetleme kısmı. Abi kendin bak fiyatlara. 7 lira tavuk olur mu ya?
Ya vatandaş var ya, ucu en ufak bir şeye dokunduğunda oyla tehdit ediyor seni ya. Oyla tehdit ediyor seni ya.
Yemin ediyorum size.
Vermem diyor ya. Fındık üreticisi fıstık gibi şey alıyor.
Tatilden örnek vereyim.
Ücret alıyor. Ben beğenmedim, oy yok. Çay üreticisi ücret alıyor, oy yok.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Abi sözünü kestim, özür dilerim, sözünü kestim. Ben size sana bir şey söyleyeyim mi abicim? Tayyip neyi yanlış yaptı değil mi? Tayyip bu ülkeye çok fazla geldi. Ülke Tayyip'i kaldıramadı.
40 lira, 15 lira ya.
Buna emin olabilirsin ha.
Gel 15 lira.
Anladın mı?
Bugün de bana
Ülke Tayyip'i kaldıramadı. Bak
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar tatil ülkesiyiz, tatil ülkesiyiz. İzmir'de tatile gidiyorum. İzmir'de lüks bir otele tatile gidiyorum. 220 bin TL 2 haftalığı. Hadi nasıl gideceksin? 220 bin TL nasıl verecek buradaki bir insan? 10 bin lira maaşla. 20... Ama ben orada bir
tatilimi yapıyorum aslan gibi.
Sevgili kardeşim, fabrika işçisiyim ben orada. Benim için 220 bin TL'nin bir değeri yok. Burası için aşırı değeri var.
Bak sen orayla burayı kıyaslama.
kardeşim malzemeye zam geliyorsa maaşa da zam geliyor.
Sen orayla burayı kıyaslama.
3500 alıyorum, şu anda 15 bin lira alıyorum.
Burası Türkiye.
Şuradan yola çıkalım. Benim bak rakam sadece 5500, eşimi saymıyorum, o da şöyle. 5500 maaş, 1600 kira. Ama benim kaldığım evde herhalde Etiler'de yoktur o ev. 1600 kira. Maaşın %30'u kira. Şimdi burada yüzde kaçı?
Sen orada kira mı veriyorsun abi? Orada. Kira mı veriyorsun? Ben burada evim var iki tane. Pazarcılık yapıyorum, günde 3 milyar para kazanıyorum.
Şimdi
Sen hala kira veriyorsun abi.
yapılanlarla, vaat edilenlerle AK Parti burada.
Yalan mı abi şimdi?
Diyor ki ben bunları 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 yaptım.
Benim iki tane evim var ya, ben daha 40 yaşındayım.
Seçilirsem de bunları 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 yapacağım diyor. Şimdi bir saniye. Millet İttifakı'nın vatandaşın cebine şeyine ne gibi vaatleri var onu bana söyle ki.
Gelmedi ki adam da bir tane gelsin bir görelim ya, ne var yani.
Vaat ver, vaat, vaat. Bunu yapacağım de.
Yani şöyle söyleyeyim abi.
300 milyar dolar getireceğim diyor. Nereden getireceğim diyorlar. Yatırımcı mı diyor ki uyuşturucu baronlarının parası.
Abi adın ne?
Hayır. Kim diyor? Kendi şeyi açayım sana göstereyim.
Abi adın ne?
Göstersene uyuşturucu baronlar parası dediğini.
Karşılaştırması çok doğru. Bakın 5500 euro alıyorum diyor.
Bir şey diyeyim mi hocam sana?
Ya ben de bu ülkenin evladıyım.
Frank bu arada, frank daha üstü yani, euronun da daha
Ben de isterim.
Dayıcım,
üstü.
1600 kira veriyorum diyor.
iki kardeşim burada mı oturuyorsun sen?
Evet.
Bugün kiralar en kötüsü 6000 lira oldu.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bak ben gayrimüşavir arıyorum. Bu AKP geldiğinden beri uyuşturucu trafiği fazla.
Emekli maaşım 7500 lira oldu. Ben ne yiyip ne içeceğim? En basiti yani.
Hepsi var. A'dan Z bitti.
Arkadaş doğru söylüyor orada.
Bana AKP'yi methetme yani.
Ya tatili Türkiye'yi ülkemize tercih ediyoruz.
Yok yok. Sen de bana CHP'yi medetme.
Bırakın biz ne
Şu anda o
Bana ben kimseye
tatili Allah
dediği lafa ne diyeceksin?
metmiyorum. Ben bak kimseye metmiyorum.
Abi kamera görsün, gel yanıma gel abi.
Ama AKP yok mu
Ne gibi?
Yurt dışına gitmeyip duydum, arkadaşlardan duydum, oradan duydum.
ondan her türlü pislik var.
Ya diyorum ya, maaşımın kağıdını göstereyim burada. Kimliğimi gösterdim. Ufak tefek bu şeyleri buradaki insanlar için getirdim yani.
Evet.
Diyorum ya, ya inanılmaz derece kötü. Güvenlik ne kadar bitik. Bütün İsviçre'den özellikle abi. Ben Almanya'yı falan bilmem. Gelenler bir korkuyla geliyor. Güvenliği en düşük ülkeler sıralamasında ciddi bir sırada. En gergin ülke sıralamasında birinci sıradaydık. Birinciliği Irak'a verdik, ikiye düştük. Teşekkür ederim bu arada. Hani hep birincilik. Hangi açıdan bakacağız ya?
Yani ben de cahildim oraya gittiğimde. Alışveriş merkezine gidiyorsun, güvenlik yok. Aa nasıl yok? Gerek yok.
Öğrenmiş bir şey boş ver.
Yani inanılmaz derece her şey rahat.
Ben mi? Ben hiçbir şey öğrenmedim.
Ya bu, ben bunu anlamıyorum. Hani
Her şey paraya bakıyor beyefendi.
Ben yaşadım biliyorum abi.
Orada 5000 eurodan aşağı İsviçre'de özellikle arkadaşlarım var.
Abi bak bak. Ben 2000'de askerlik yaptım. Ben 2000'de askerlik yaptım.
6000 eurodan aşağı para kazanan yok.
Tamam mı?
Kiralar da dediği gibi 1600 euro, maaşının üçte birini
Ben 11 tane mermi yemişim.
biri aynı.
veriyorsun.
Tamam mı? Ben
Biz
Sadece benim maaşım bu.
dahil. Tamam mı?
Eşim de çalışıyor.
burada evet 7500 lira şu an maaşım oldu.
İş arabalarını yakıyorlardı.
6000 lira kira var.
Doğuda okul yoktu. Okul abi, okul gözünü seveyim.
Hani kendine ait evi olmayan mümkün değil.
Okul yok.
Türkmenler gibi yaşayacağız.
Her tarafta var.
3 aile bir eve gireceğiz, birer oda alacağız.
Ben Elazığlıyım.
O yüzden ben çok doğru söylüyorum. Ben karşılaştırma hep Avrupa ile yapıyorum. Hep Avrupa ile yapıyorum. 40 lira domates, kilosu 40 lira. İsviçre'de ne kadar? 5 euro mu? 5 euro.
Her rakam 4, 5, 3, 5, 2, yani 3, 5 rakamları böyle diyorum ya.
5 TL gibi düşünün. 5 TL gibi düşünün yani. Ben de gördüm, ben de yaşadım orada.
Ben bunları sizler için getiririm hani. En azından birilerine ispat olur bakar falan diye getiririm yani.
İyi yapmışsınız yani. Ben de gördüm.
Diyorum çok kötü, çok. Fiyatlar ben takip edemiyorum.
Sen o kişilik yere okur musun?
Matematiğim almıyor benim yani. Çok
Taşımanın
Yani aynen.
fiyatlar berbat.
içinde kaç olacak?
İstiyoruz ki her şey güzel olsun.
Kaç tane öğrenci var?
Yani hak ettiğimiz
Ya bakın burada bir tavuk. Schweiz, İsviçre demek.
6.95.
2 tane diyor, 2 adet diyor. 2 adet 7 lira diyor, 7.
Bedava.
Yani maaş 5500, 8000.
Bedava.
Benim maaşımdan %50 fazla alıyorsun, %50'si 10 yapıyor.
Ete bakın 4.25 ya.
Tavuk, 2 adet tavuk burada 10 liraysa eğer hiçbir sorun yok. O zaman aynıyız.
Burada 400 ne?
Ben bilmiyorum kaç lira olduğunu.
Etin kilosu 400 lira falan oldu ya.
Çok pirzola falan yani buraya koymuşlar.
Burada bak, burada 4.25.
Mesela çok, hadi bu 100 gramı falan ama çok komik rakamlar.
Hiçbir şey.
Alın bakın kendiniz. Diyorum ya, tatillerden yola çıktım ya.
Ya tatil.
Yani en basit, eşim şeyi çok seviyor. Balıkesir'de ne vardı bir tatil yeri?
Avşa.
Ayvalık, Ayvalık.
Ayvalık evet.
Otel böyle çok sıradan bir otel. Hiçbir özelliği yok. Sadece havuzu var. 40.000 TL. Ya 40.000 TL hala burası için bile çok pahalı.
Çok pahalı.
Ya otel ne kadar?
Ne günü?
Maaşın arabaları ispatlayayım. Telefon ispatlayayım hepsini size. Orada bütün satışlar daha çok Facebook'tan oluyor. Örnek bana bir telefon markası söyleyin ya. Bir araba söyleyin, size fiyatını göstereyim ya.
Araba Peugeot 3008 mesela.
Ya hiç bakın.
En çok satılan araba.
Hemen gösteriyorum size. Peugeot
3008. Burada 2 milyon 2000, burada 2000 ne kadar?
3008.
Ne kadar?
Şimdi kamera görüyor mu bilmiyorum. Yani 15.000 frank ama 3 aylık maaşın.
Görebilir. Bedava. Bedava.
3 aylık maaşın ama ona göre. Şimdi bakın 15.000 frank Peugeot 3008, 6.000'e var. Bakın vallahi doğru mu değil mi bakın. 2010 var 7.900 lira. Biz İsviçre'de arkadaşlar samimi söylüyorum. Aileyi geçtim, arkadaş arasında biz doğum gününde en son model cep telefonu alıyoruz. Yani doğum günü ne zaman ne istiyorsun, iPhone 14, çok bir şey değil ki.
Aile içinde birbirimize biz araba hediye ediyoruz. Çünkü inanılmaz komik rakamlar. Niye burada olmuyor? Hani TOGG yerli araba. Fiyatı niye Avrupa? Fiyatı Avrupa fiyatı. Yerli arabaysa Şahin Doğan gibi olsun zamandaki gibi.
Şimdi şu gösterdiğin araba 2 milyon 500 bin burada.
Yanlış mı? Bakın.
Ben 2 milyon 500 bini değil 100 senede falan biriktiremem.
Bakın. Peugeot 3008 10.000 frank.
Evet.
Yani burada.
Bunu bile TL'ye çevirseniz 220.000 TL yapıyor. Ama ben TL'ye çevirmiyorum.
Evet, 1,5 aylık maaşın.
5500 1,5 aylık maaş alıyorum ben bunu.
Bravo.
Yani bakın.
TOGG almak için 14 sene çalışması lazım.
Yo.
Yemeden içmeden aç. Hiç yeme.
Ben de onu söylüyorum
Telefon ya.
Hesap beni.
işte. Onu
8500'ten hesapla kardeşim. 14 sene çalışması lazım o TOGG'u almak için.
14 sene sonra da zam gelmezse abi.
Gelmezse daha onu da asgari ücrete hesap.
TL bazından para alıyoruz.
Telefon da gösterebilirim.
Komedi ya. 7500 ne yapar? 350 euro yapar ya. 350 euro. Sen hiçbir şey alamazsın yani.
iPhone 13 600 euro. Bunu alabilmeniz için herhalde saat ücreti 24 franksa yani 3 gün 4 gün çalışmanız yeterli en son telefon almak için İsviçre'de. Ya bakın ya şuraya bakın, şuraya 38.000 TL iPhone 13.
Öyle. Evet, evet, evet.
Rakam çok deli bir 38.000 çok büyük bir rakam. 600 bitti rakam 600. Maaşlarımız birbirine yakın dediğim gibi.
Aynen.
8.000 5.000. Ya 600. Ya bunu bile çevirseniz 22 ile ne yapıyor? 14.000 TL. Yani iPhone 13 14.000 TL yazıyor. Niye burada 38.000?
Sonra insanlar niye yurt dışına kaçıyor?
Ha ben telefon çok getirdim ailem arkadaşlarıma.
Niye gidiyor?
O açtırma parasını öyle bir arttırdılar ki 5 senede. Şimdi 6.000 lira çıkmış.
Ya evet, evet, evet.
Artı yeni bir kanun, telefonu getirebilirsin herhangi bir arkadaşına. Ama hattı kişi kendisi alması gerekiyor yurt dışından gelenin.
He, o da olmaz ama.
Yani ülke şunu demeye çalışıyor.
O da niye o riske girsin?
Oradan ucuza getirmeyin. Ben buradan pahalı satacağım diyor.
Getirmeyin. Evet, evet.
Ya ispatlı diyorum ya. Yani biz bir fırsat buluyoruz. Evet ihtiyacımız var buradan değil mi? Hani ucuz bir yerden bir şey getirelim. Yok, onu da kapatıyorlar. O kapıyı da kapatıyorlar. Benim için değil, sizler için kapatıyorlar.
Evet.
Bedava telefonlar var arkadaşlar. iPhone 5, 6 bunlar bedava. İnsanlar kapısına koyuyor. Gratis yazıyor. Gratis bedava anlamına geliyor. Yazıyor alın diyor. Yani neler neler var ya. Araba, bedava araba var. Opel, Corsa falan dedikleriniz. İnsanlar çöp atmak istemiyor. Çöp parası var çünkü orada.
Ay çöp parası var.
Üstüne yazıyor bedava, alan alsın falan. Yani komik. Diliyorum herkes yurt dışına gidebilsin. Ama gitmeyen herkes de dil öğrensin.
En azından bir görsün.
Onu da söyleyeyim. Bazen bazı gençler oluyor. İşte bir tanesi bana şey demişti. Abi İsviçre'ye gitmek istiyorum. Yardımcı olur musun? Ne zamandır istiyorsun dedim. 2 yıldır. O zaman dedim seninle Almanca konuşalım. Bilmiyorum. 2 yıldır istiyorsan dil de öğren yani. Hani isteyenler önceden öğrensin. Olmazsa yazlık yerde dilinizi kullanırsınız. Hani Antalya'sında vesaire vesaire. Söyleyeceklerim bunlar. Soru sormak isteyen varsa cevap verebilirim. Yani istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum abi düşüncelerin için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın.
Teşekkürler.
Ben de karşılaştım.